Sayın seyirciler, Balıkesir'de radyodan duyup sipariş ettiği Afrikan mangosu zayıflama hapını kullandıktan sonra rahatsızlanan Nilüfer Gülmez'in 33 gün yoğun bakımda tutulduktan sonra hayatını kaybetmesi bu ilaçlarla ilgili tartışmayı da yeniden tetikledi. Hatırlayacaksınız, geçen senelerde de altın çilekten kaynaklanan böyle bir ölüm meydana gelmişti. Zayıflama ilaçları ne derece güvenilir? Doktorların önermediği bu ilaçlar tüketicilere nasıl ulaşabiliyor? Reçetesiz olması her isteyenin bu ilaçları kullanabileceği anlamına mı geliyor? İç hastalıkları uzmanı ve İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aykan Canberk stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Canberk merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ederim.
Şimdi öncelikli olarak bu Afrikan mangosu kullandığı iddia ediliyor.
Şimdi tabii aslında işin başı önemli. Bu zayıflama bir problem. Aslında eski bir tabir vardı, eski Osmanlı tabiri biliyorsunuz, bir dirhem et, bin ayıp örter derlerdi.
Evet, öyle derler.
Şişmanlık makbuldü ama günümüzde bu tam tersine döndü. Ancak bu öyle bir döndü ki bir panik haline geldi. Sanki şişmanlık bir ölüm işareti. Çok çirkin bir tablo gibi. Yani biraz da insanlar bu panik halinde bir an evvel zayıflamak düşüncesinde. Bunu gözlüyoruz maalesef.
Ama kültürler onu pompalıyor zaten. Yani zayıf olma, sıfır beden olma, zayıf olursan her şeyin, bütün sorunların çözülür gibi zaten böyle bir hani pop kültürde böyle bir imaj var zaten.
Tabii ya. Ya evet. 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 Yani yalnız burada tabii ki sosyal medyada çok maalesef zorlanıyor. Görsel medya, yazılı medya yanı sıra son zamanlarda biliyorsunuz bu ön plana çıktı.
Evet.
Ve onun pompalaması insanlar her taraftan ilaç temin edebiliyor. Güney Afrika'dan, Amerika'dan, Japonya'dan bile ilaç getirebiliyorlar bu tipte.
Hı.
Şimdi bu tip ilaçlar normalde kullanılması çok tehlikeli ilaçlar.
Hı.
Yani normal ilaçlardan bahsediyorum. Bunların özellikle iştah kesici özellikleri ve amfetamin türevleri ilaçlar oluyor bunlar. Ve genelde tansiyonu yükseltiyor. Hipertansiyon, çarpıntı, hatta beyin kanaması, enfarktüse bile yol açabilir ve bunlar ani ölümlere yol açabiliyor. O nedenle zayıflama ilaçları bugün dünyada kontrol altında verilmesi gerekiyor. Biraz evvel belirttim, zayıflık bir şişmanlık bir hastalık değildir. Hastalık ancak bir sendromun bir belirtisidir. Ya burada mutlaka şişman olan kişinin önce bir tetkik edilmesi lazım. Hormonal mı değil mi?
Evet.
Onun dışında hormonal bir şişmanlık değilse bu kişi mutlaka diyetle veya egzersizle bu ideal kilosuna ulaşabilir. Ama hormonal bir şişmanlık varsa burada mutlaka medikal desteğe ihtiyaç vardır. O bakımdan bu tip ilaçların bilinçsizce böyle özellikle sosyal medya aracılığıyla insanlara ulaşması maalesef düşündürücü ve üzücü. Tabii bu tablolar oluşuyor maalesef.
Tabii ama yani bir de şöyle var, sadece sosyal medyadan ötesinde Mesela meslektaşlarınız da bu işleri pazarlıyorlar.
Evet.
Amerika'dan örnek var işte. Hani Mehmet Öz mesela Afrikan mangosunun en büyük reklamcısı, öyle söyleyelim, Mehmet Özlü.
Evet maalesef. Evet. Maalesef. Maalesef.
Amerikan İlaç ve Gıda Dairesi tarafından da hatta uyarıldı yani böyle bir şey söz konusu olamaz. Bir ayda 8-10 kilo vermek imkansızdır bir ilaçla diye.
İşte bu şarlatanlığa giriyor maalesef. Mehmet Özden arkadaşımız da maalesef bugün hekimler arasında maalesef pek makbul bir arkadaşımız değil maalesef. Bakın bu tabiri kullanıyorum.
Evet. Peki
Ki ben 40 yıllık hocayım. Benim de küçüğümdür kendisi.
hı
Buradaki kendisini çok acımasızca eleştiriyorum.
hı.
Çok acımasız şekilde şovmenliğe başladı. Hekimlik şovmenlikle paralel gitmez. Kesinlikle bu şekilde işte sonuçlar, kurbanlar vermeye başlar.
Evet.
Tabii ki bu kişilerin vicdanına kalıyor.
Peki ne yapmak lazım? Yani kilo vermek isterken hani şimdi bir de kilo vermeyi gerektirecek çevresel faktörler de var. Yani hani evet bir sağlık sorunu olmayabilir ama insanlar zayıflamak istiyorsa bu isteğinde hani hayır gerek yok sen işte böyle kalmalısın da diyemezsiniz. Zayıflamak istiyorsa zayıflayacak.
Diyemezsiniz tabii.
Bunda bir yöntemi olmalı.
Tabii, tabii.
Ve şunu mu acaba söylemek lazım? Yani egzersiz yapmadan, yediğinize içtiğinize dikkat etmeden, çok enerji alan gıdalar yemeden sadece bir hap içerek zayıflamanız mümkün değildir.
Kesinlikle. Bir defa onu söylemek gerekiyor.
Bunu söylemek gerekiyor herhalde. Hı hı.
Mutlaka bir defa hekime gitmek gerekiyor. Bir hekim muayenesi den geçip bir defa şişmanlığın hastalık mı ya da olmadığı mı anlamak gerekiyor.
Hı hı. Evet. Yani hormonal bir rahatsızlıktan mı kaynaklanıyor yoksa?
Hormonal bir hastalıksa örneğin tiroid hastalığında, örneğin hipofiz hastalıklarında, örneğin bazı diyabetlilerde haberi yoktur diyabetten.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çoğu diyabetli habersiz dolaşıyor ve şişmanlık ona bağlı gidiyor.
Hı hı.
Yani bazı hastalıklar dışında genelde bu ilaçla tedavi edilmemesi gerekir.
Hı hı.
Yani özellikle de bu ilaçların biraz evvel belirttiğim kalp ve beyin hasarları yaptığı, hatta bazılarının bağımlılık yaptığı, bakın bazı ilaçlar bağımlılık yapıyor. Yaptığını biliyoruz.
İçinde kullanılan şeylerden dolayı değil mi?
Tabii tabii bağımlılık yapıyor.
Etken maddelerden dolayı.
Adeta bir esrar bağımlısı gibi o hale geliyor. İlaçsız yaşayamaz hale geliyor.
Hı.
Ve bunlar hasar yapıyorlar vücutta.
Peki sağlıklı bir zayıflamada hiç mi ilaç takviyesi yoktur, ilaç desteği yoktur?
Tabii ki bazı vitaminler verilebilir.
Hı hı.
Bazı vitaminler enzim tarzında takviye edici gıda, ilaçlar verilebilir. Ancak bu da yine dediğim gibi vücudun mutlaka enerjisi dengelenmeli.
Hı hı.
Burada da en başta hep söyleniyor. Genelde enerji vücudun yakıt maddesi şeker. Yani şekerle arasını düzeltebilen kişi mutlaka kilo verme yönünde adım atar.
Ne demek şekerler arasını düzelten demek?
Yani şekeri fazla yemeyecek, şekerli gıdalardan, karbonhidrattan kaçacak.
Hı hı.
Bu şekilde davranırsa o zaman zayıflama şansı çok fazla. Çünkü enerjimiz şekerden geliyor. Yani şekersiz yaşayamayız. Yani evrensel yakıt insanda şeker.
Bakın yakıtımız benzin gibi şeker. Şeker olmazsa insan ölür. Beyin şeker kullanıyor, kalp şeker kullanıyor. Ama bunun bir yolu ve yordamı var. Hepsinin kontrolü, metabolizma dediğimiz olay bunu ayarlıyor. Ama burada işte şekerli gıdalar veya karbonatlı gıdalar çok yeniliyorsa burada mutlaka kilo almak kaçınılmaz. O bakımdan mutlaka şekeri ya da şekerli besinleri kontrol altına almamız gerekiyor. Onun dışında şimdi bu ilaçlara değinmek istiyorum. Bitkisel ilaçlar. Orada biraz durmak istiyorum müsaadenizle.
Lütfen. Hı hı.
Şimdi bakınız bu bitkisel ilaçlar o kadar tehlikeli ki. Yani zayıflatıyor deniyor. Bazısına efendim enerji veriyor deniyor, bazısına afrodizyak deniyor. Çok tehlikeli reklamlar yapılıyor. Çünkü bitkisel ilaçların genelde ne olduğunu bilmiyoruz bakın. Şimdi A, B, C, D, E maddeleri var genelde. Bakın bunlardan bir tek A maddesi.
Yani bitkiselin yanında kimyasallar var mı demeye çalışıyorsunuz?
Tabii daha tabii rafine edilmemiş ilaçlar, bunlar araştırılmamış ilaçlar. Yani bir ilacın çıkması piyasaya 10-15 sene sürüyor. Bu ilaç bir tane bir gözlem yapılıyor. Aa, bu ilaç zayıflatıyor, bu ilaç, bu ilaç işte kuvvet, enerji veriyor deniyor. İlaç alınıyor. Aslında bu bitkisel ilaçların çoğunda diğer rafine edilmemiş B, C, D, E vesaire maddeler var. Bunu birlikte alıyorsunuz ve bu bitkisel ilaçların en büyük tehlikesi karaciğer ve böbrek. Bunlara çok büyük hasar veriyor. Bu maalesef gözden kaçıyor. Hekim arkadaşlarımız da bunu verirken, önerirken göz önünde tutmuyor maalesef. O bakımdan mutlaka karaciğer açısından hastamızı düşünmemiz gerekiyor. Bitkisel ilaçların kullanılması öyle kolay değil. Mutlaka bunu bilmemiz gerekiyor.
Peki ama yani şunu da hani şöyle bir yönde söz konusu değil. Mesela bütün dünyada şu anda bitkisel ilaçlara yönelen, daha bitkisel ilaçlara yönelik bir sempati durumu var. Yani artık bitkisel ve doğal tedaviden bahsederek yapıyorlar. Ve mesela kimyasal ilaçlar çıkmadan önce de bu tarz ilaçlar kullanılıyordu daha önce tedavi için. Şu anda hazırlanış itibariyle çok bilimsel olmadığı için mi bitkisel ilaçlara dikkat edelim diyorsunuz?
Tabii, tabii. Örnek vereyim, aspirin. Aspirin biliyorsunuz söğüt ağacı kabuğundan elde edilmiş.
Evet.
Gerçekten birçok ilaçların çoğu hep bitkisel kaynaklı. Ama bunlar 8-10 sene, 15 sene süren araştırmalar sonucu hayvanlar üzerinde araştırılır, tüpte araştırılır, deney tüpünde, petri kutuda araştırılır ve gönüllerde araştırılır. Zararları var mı yok mu araştırılır. Bu 8-10 sene, 15 sene süren araştırmalar ve maliyeti birkaç milyar dolar bir ilacın çıkması.
Doğru.
Tabii ki bu ilaçlara karşı değilim. Ama bu ilaçlar verilirken bakın uyarıyorum. Mutlaka hastamızın karaciğer testlerini, mutlaka hastamızın böbrek testlerini iyi bilmemiz gerekiyor. Bitkisel ilaçlar buralara çok zarar verebilir. Hele bir de kişi diyabetliyse, bu hasta hipertansiyonluysa, bu ilaç kullanıyorsa, başka ilaçlar kullanıyorsa ilaç etkileşimleri var.
Bakın bazı ilaçlar deniyor ki depresyona iyi gelir. Bitkisel ilaçlar.
Hı hı hı.
İşte bir kök ilacı var. Adını vermek istemiyorum.
Vermeyin.
Evet, bir kök ilacı. Bu diyorlar, bu modern bitkisel antidepresan ilaç diye adı geçiyor. Halbuki bu ilaç gidiyor karaciğerde etkileşiyor.
Evet.
Şekeri düşürüyor şeker hastalarında. Hipoglisemi yapıyor alıyorsa ilaç.
Çok enteresan.
O bakımdan mutlaka, ya ben buna karşı değilim, hatta taraftarım da, ama bilimsel ilaçlar, bilimsel görüşler açısından yani bilinçli vermemiz gerekiyor.
Bilinçli olarak kullanmak gerekiyor.
Hekim kontrolünde, hekimin de bunu bilerek vermesi gerekiyor.
Doğru.
Maalesef bu gözden kaçıyor biraz.
Yani hani şeydeki gibi çarşı pazardaki aktarların vermesiyle olacak işler değil. Bu işin hakikaten bilimsel bir şekilde bir temele oturtulması gerekiyor herhalde.
Aynen. Hele hele bir de sosyal medya aracılığıyla internetten ilaç temin ediliyorsa.
O da önemli. Mesela şimdi dediğiniz gibi az önce söylediniz. Yani Afrika mangosu normal şartlar altında hani kendisi bitki olarak tüketilen ya da meyve olarak tüketilen bir meyve değil. Çok da bir yerde bulamayız biz bunları.
Tabii.
Bunların ilacını bir yerlerden, Belçika'dan, Avrupa'dan, nerelerden getiriyorlarsa çok rahatlıkla artık sipariş verip bunlara ulaşılabiliyor. Peki bunlarla ilgili bir tedbir söz konusu olabilir mi?
Tabii burada önce bize düşüyor.
Şimdi bunlar Gıda Bakanlığı'ndan tahmin ediyorum gelen şeyler.
Tabii Ziraat Tarım Bakanı ama bu işi böyle
Sağlık Bakanlığı'ndan değil, Tarım Bakanlığı'ndan.
sağlık otoritesince sağlanamaz bu. Yani kanunlarla, yasalarla bunu kontrol altına almanız imkansız.
Olmaz. Olmaz.
Adam gidiyor Japonya'dan çantada ilaç getiriyor. Gidiyor Amerika'ya çantadan ilacını getiriyor. Kanada'dan, Afrika'dan getiriyor ilacı. Bunu engelleyemezsiniz.
Doğru.
Hatta diyazem getiren işte diğer bir sürü, yani diğer isim verdim ama çünkü bu çok kullanılan bir ilaç. Yani buna benzer sakinleştirici ilaç getirenler çok.
Hı hı.
Yani Kıbrıs'tan getiren çok. Yani bunu engelleyemezsiniz. Yani şeyle, yani kanunlarla, yasalarla bunu önlemeniz zor.
Kanunlarla, polisle, güvenlikle engelleyemez.
Bunu ancak bilinçlendirerek, işte burada size çok görev düşüyor ki sizler hakikaten bu konuda önder kanallardansınız. Bu konuda sizi yürekten kutluyorum. Yani sağlık bilincini arttırmamız gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Burada medya, görsel, yazılı medya büyük iş düşüyor. Sizlerin halkı bilinçlendirmeniz gerekiyor ki burada o zaman bir parça önleyebiliriz.
Evet.
Sorumluluk hepimizde, hekimlerde de bu sorumluluk var.
Hı hı.
Tabii ki Sağlık Bakanlığı'nda tabii görüyorum çok olumlu işler yapıyorlar. İzliyorlar, takip altında bütün. Ama sonuçta ulaşamaz. Her tarafı tıkayamazsınız yani. Delik çok büyük.
Evet.
Süzgeç gibi.
Doktor arkadaşlar var, onlarla da konuşuyoruz. Mesela bir örnekte kanser ilaçları ile ilgili, bitkisel kanser ilaçları ile ilgili örnekler veriyorlardı, söylüyorlardı. Örneğin bitkisel ilaçların içerisine dedi doktor arkadaşım bir tanesi, özel bir kimyasal ekliyorlar. O kimyasalı kullandıktan sonra, daha doğrusu o bitkisel ilacı kullandıktan sonra 3 gün 5 gün falan kendisini çok iyi hissediyor. Ondan sonra hani tekrar eski haline falan dönüyor. Bu ilaç bana çok iyi geldi Diyor. Bir ilaç şeyi de söyledi, bir maddeyi de söyledi, etken maddeyi de söyledi.
Çok doğru.
O etken maddeyi evet diyor, yani kullan, steroid tarzında bir etken madde.
Evet, evet, bravo, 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 bravo.
Kullandığınız zaman 3-5 gün kendinizi çok iyi hissediyorsunuz, zannediyorsunuz ki o bitkisel ilaç çok iyi geldi falan.
Evet, evet, evet.
Fakat öyle değil aslında diyordu. Bu işin sahtekarları da bol miktarda var.
İşte burada trajikomik bir tablo. Bu dünyada da böyle yapılıyor.
Hı-hı.
Yani kortizon katılıyor, aşılara kortizon katılıyor.
Kortizonlar, evet kortizon.
Adam astımı kaybolup gidiyor hemen, düzeliyor. Düşünebiliyor musunuz?
Hı-hı.
Bunları yapanlar oldu. Belki daha da var.
Ya bitkisel ilacın içerisine, bitkisel ilacın içerisine.
Bitkisel ilaçlara katıyorlar. Viagra benzeri madde katıyorlar. Afrodizyak deniyor. Alıyor hakikaten adam. O kuvveti istiyor. Aslında içinde Viagra adı çok kullanıldığı için isim veriyorum.
Hı hı hı.
Viagra gibi etki yapıyor. O bir ilaç gayet iyi. Yani afrodizyak madde işte, impotans iyi geliyor diye.
Hı hı.
Ya burada sömürülen aslında halkın kendisi, sağlığı. Burada halkın çok bilinçli olması gerekiyor.
Doğru.
Yani bunu devlet gücüyle önleyemezsiniz.
Çok dikkat etmesi.
Burada siz, sen, ben, o hepimiz şuurlu, bilinçli olacağız. Bizler de inşallah sizler görevinizi yapıyorsunuz. Hakikaten size hayranım. Çok çok mükemmel bu konuda hakikaten benim sağlık sektörü olarak sizi yürekten kutluyorum gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Bilinçlendim ama yani insanlarımız işte ulaşacağız, ulaşabildiğimiz kadar ulaşacağız. Yani bilinçlenmek gerekiyor.
Evet.
Burada bu tip ilaçların mutlaka kontrol altına verilmesi gerekiyor. Yani hekim de verse, bakın size söylediğiniz kansere,
Kullanıyorsunuz değil mi siz yani mesela zayıflama durumlarında bu tarz böyle ilaçları yani
hayır, zayıflama yok, hayır. Hayır, zayıflama için ilaç kullanmıyoruz kesinlikle.
öyle mi?
Tabii kullanmadım, kullanmam da. Çünkü kimyasalları var.
Kimyasalları yok mu peki bunların?
İşte kimyasal hepsi amfetamin türevi. Biraz evvel bahsettim.
Hı hı.
Amfetamin türevi, bunlar öldürücü ilaçlar. Çok dünyada var, veriliyor.
Ama bunlar yani kimyasalları olanlar da nihayetinde belli bir onaydan çıkmış ilaçlar değil mi bunlar?
Ama işte hepsi öldürücü olabiliyor. Enfarktüs yapabiliyor.
İhtimal yapabiliyor.
İhtimal yapabiliyor. Çok görülmüş vakalar.
Anladım.
Bunları vermemek gerekiyor. Yani bunlar çok...
Peki o zaman hani şunu mu dememiz gerekiyor?
Ancak
Hiçbir şekilde zayıflama için ilaç kullanmayın.
evet diyebilir demeliyiz.
Bunu demeli miyiz?
Hiçbir şekilde ilaç değil, mutlaka diyetle, mutlaka ve diyette de enerji kaynağımız, bakın evrensel yakıtımız şeker. Bunun üstüne vurgulayarak söylüyorum.
Yani şekeri de tamamen kesmeden diyorsunuz.
Şeker tüketimi kesmeden kontrol altında tutarak, hiçbir şeker bile olmasa, diyabeti bile olmasa hiç önemli değil.
Tamamen kesmeden kontrol altında tutarak.
Evrensel yakıtımız şeker. Bunu unutmayalım. Ve şekerin de yandığı yer kaslarda, iskelet kaslarında ve bunun da yandığı yer burası. O zaman kaslarımızı çalıştırırsak bunu yakacağız. Yanmazsa yağa dönüyor. Yağ dönüyor, depoluyor.
Evet.
Bakın şeker iki türlü yakılıyor. Bir suya ve karbondioksit dönüyor, atılıyor. Bir kısmı da yağa dönüyor kullanılmazsa ve yağ o kadar dönüyor ki depo yağlar başlıyor, kilo almaya başlıyor. İşte burada bu kadar basit bir diyet.
Evet.
Yani buradan başlıyor. Bunun hekim kontrolünde, diyetisyen kontrolünde ve bravo ve boğaza spor yaparak 20 dakikalık yürüyüş günü hep söyleniyor son zamanlarda.
Biraz boğazımıza sahip çıkacağız. Biraz da spor yapacağız.
20 dakikalık yürüyüş yetiyor.
Hı hı.
Yani bu konuda bizim önerimiz bu.
Yani klasik matematik hesabına dikkat etmek lazım.
Kesinlikle ilaç. Ve korkmayın yani.
Ne kadar kalori alıyorsanız o kadar kaloriden fazla harcamanız lazım ki zayıflayabilirsiniz.
Tabii. Evet. Evet.
Harcamazsanız zayıflamanız mümkün değil.
Zayıflama mümkün değil. Tabii.
Şeker depolanıp yağ oluyor.
Ya aynı. Yani panik yapmayın diyoruz. Şişmanınız paniğe girmeyin. Kontrol altında diyetinizi biraz daha bahsettiğimiz önlemlerle rahatlıkla verilebilir. Hemen verilmiyor bazı kilolar. Bazen sabırlı olmak gerekiyor.
Çok hasta değilseniz zaten dediğiniz gibi o hormonal durumdan dolayı hastalık varsa zaten yapacak bir şey yok.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, değerli bilgilerinizi paylaştığınız için.
Rica ederim efendim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Devam ederim.
Evet değerli izleyiciler, İç Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Ayhan Canberk'te stüdyo konuğumuz, zayıflama haplarını konuştuk kendisiyle. Moderatörün burada sonuna geldik. Bu kuşakta sonuna geldik değerli izleyiciler. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından spordaki gelişmelerle değer okşar.